Bursa Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürlüğü. Diyanet Akademisi Bursa Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürlüğümüz, 2023 yılı Haziran ayında eğitim faaliyetine başlamıştır. Bursa Nilüfer'de bulunan Dini Yüksek İhtisas Merkezimiz, yaklaşık 8100 metrekare arsa üzerinde 7000 metrekare kapalı alana sahip 3 blok 3 kattan oluşmaktadır. Akademi merkezimizde her biri 20 kişi kapasiteli 7 adet sınıf bulunmaktadır. Başta temel İslam bilimleri olmak üzere farklı alanlarda kaleme alınmış 4245 adet eseri ve çok sayıda çalışma materyalini bünyesinde barındıran kütüphanemiz, kursiyerlerimizin ilmi gelişimlerine ve akademik çalışmalarına katkı sağlamaktadır. Başkanlığımızın ve Dini İhtisas Merkezimizin belli aralıklarla gerçekleştirdiği konferans, seminer, çalıştay gibi toplu eğitim faaliyetleri, 250 kişilik tam donanımlı ve çok amaçlı konferans salonunda icra edilmektedir. Akademi merkezimizde kursiyerlerimize sosyal etkinliklerde destek sağlamak amacıyla pek çok alan bulunmaktadır. Bunların başında kafeterya, oturma alanları, 150 kişi kapasiteli mescit, 100 kişi kapasiteli yemekhane bulunmaktadır. Merkezimizde 96 kursiyere konaklama imkanı sağlanmaktadır. Ayrıca idari personelin kullanımı için 4 adet, eğitim görevlilerinin kullanımı için 5 adet oda, 2 adet çok amaçlı toplantı salonu bulunmaktadır. Şu ana kadar Dini İhtisas Merkezimizden 191'i aday din görevlisi olmak üzere çeşitli kurslara katılan yaklaşık 282 kursiyerimiz mezun olmuştur.